Herkese merhaba arkadaşlar. Kafadengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Gülcan hocanız. Sizlere T Y T Kimya'ya e, arkadaşlar kimya bilimine devam edeceğiz. Bugünkü konumuz güvenliğimiz ve kimya. E, tabii ki de güvenliğimiz çok önemli. Güvenliğimizde arkadaşlar laboratuvar koşullarını ve kurallarını bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla laboratuvara girerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini az çok birçoğumuz duymuşuzdur. Önlüksüz, işte gözlüksüz ya da eldivensiz deney yapmayacağımızı, saçlarımızı toplayacağımızı, e, laboratuvarda asla yemek yemeyeceğimizi, bu tarz şeyleri duymuşsunuzdur. Buradan bize T Y T kısmından çok soru gelmiyor ama kesinlikle tehlikeli uyarı işaretinde bize soru gelecektir. Burada en çok karışanların üzerinde duracağım arkadaşlar. Bakın şu ikisi çok karışır. Biri yakıcı, biri yanıcı madde. Aradaki farkı hemen gösteriyorum. Ekrana biraz yaklaşırsanız şurada bir O harfi göreceksiniz. Bu O harfini oksitleyici diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü oksitleyici madde yakıcıdır. Oksijen yakıcı iken hidrojen ise yanıcıdır. Suyun da biliyorsunuz ki söndürücü olduğunu söyleyebiliriz. O zaman yanıcı maddeler bir zeminin üzerine direkt alev çıkıyorsa yanıcı madde, ama O harfi gibi olursa oksitleyici yani yakıcı madde diyebiliriz. Evet, aşındırıcı madde hem metalleri hem elimizi aşındırdığı için korozif bir maddedir. Burada çok önemli bir nokta söylemem gerekiyor. Arkadaşlar bunun sonucunda deri yara olur. Yani kan akar. Burada kan olur, yani deri aşınır anlamına geliyor. Ama tahriş ediciyle çok karışılıyor. Tahriş edici maddeyle arkadaşlar deri sadece yüzeysel, yüzeysel olur. Yani e, mesela bu en çok nerede göreceksiniz bu e, uyarı işaretini? Dezenfektanlarda, etil alkol, kolonyalarda görebileceksiniz arkadaşlar. Dezenfektan biliyorsunuz ki elimize çok sürdüğümüzde böyle pütür pütür olur ve üzerine kremle tedavi edebiliriz. Ama aşındırıcı bir maddeyi arkadaşlar kremle tedavi edemeyiz. Çünkü oradan bir kere artık kan çıkmıştır. Belki kabuk bağlayabilmesi için evet kremle tedavi edebiliriz ama yani aşındırıcı daha tehlikelidir. Yüzeysel olan yani tahriş edici o kadar fazla tehlikesi yoktur. En çok dezenfektanlarda görürsünüz arkadaşlar. Patlayıcı zaten bam diye patlamış, hemen anlarsınız. Aha da kuru kafaya, bunu gören korkar değil mi? Bunu gören korkuyorsa bu bir ölümcül arkadaşlar. Eğer bu sembolü görüyorsanız bilin ki kaçın, ölürsünüz demektir. Evet, burada bir balık var ve balık böyle ölmüş, ağaç kurumuş, o zaman çevreye zararlı bir madde. Bunlar daha çok ne olabilir? İşte deterjanlar, hani daha çok atık madde olarak kullandıklarımız, bunlar çevreye zararlı maddelerdir. Radyoaktif madde üç tane ünlem işareti aslında. Bunu ilk kez söylemiş gibi durmayayım. Aslında bu böyle. Bakın ünlem işareti. Herkes şaşırıyor. E, ne demek istiyor? Bunu görürsen arkadaşlar radyoaktif madde var. Bu böyle bir paketlerde maketlerde göremezsin arkadaşım. Bunu nerede görürsün? Laboratuvar koşullarında, yani hastanelerde görürsün. Geçen gün bir soruda vardı. E, diyor ki işte radyoaktif madde göremez miyim hocam? O da tehlikeli. Evet tehlikeli.
Ama öyle e, paketlerde satılan bir şey değil, satılmaz arkadaşlar. Bunu satan zaten o an bitmiştir, değil mi? O yüzden arkadaşım bunu daha çok laboratuvar ve hastane ortamlarında görürsün. Evet arkadaşlar, laboratuvar malzemelerinde bize soru geliyor, gelmiyor değil. O yüzden bilmemiz gereken bazı laboratuvar malzemeleri var. Bence zaten bilin. Sonuçta siz de üniversiteye gideceksiniz ve e, laboratuvarda deney, deneyler yapacaksınız ve bu malzemeler elbette karşınıza çıkacak. En çok karışanlardan bahsedelim. Cam balon ve balon joje. Cam, balon joje ile cam balon arasındaki tek fark şu uzunluk arkadaşlar. Bu uzunluk neden fazla? Çünkü biz bunu tuttuğumuzda rahat karıştıralım diye. Çünkü bu hane geniş. O zaman burada biz daha çok çözelti hazırlamada kullanıyoruz. Peki cam balonu nerede kullanıyoruz? Arkadaşlar biz bunu alttan ısı veriyoruz. Bu ısındığı için ne oluyor? Ee, ısınacak ve buhar fazına geçecek. O yüzden biz bunu daha çok damıtmada kullanıyoruz. O zaman şunu mu diyorum? Bu ısıya dayanıklı ama çözelti hazırlamadaki balon joje ise ısıya dayanıklı değil. Mezür dereceli silindir dediğimiz şey aslında sonuçta sıvıların hacmini ölçen bir e, metre gibi düşünebilirsiniz. Saat camı biz fazla kullanmıyoruz. Daha çok e, aslında biyolojiler, yani biyoloji laboratuvarlarında daha çok kullanılıyor. Harbiden saatin camına benzer şekilde gördüğünüz gibi. Baget zaten karıştırıcıdır. Bir maddeyi diğer maddede e, önce içinde çözebilmek için, karıştırabilmek için kullanırız. Kroze dediğimiz şey porselendir arkadaşlar. Çok fazla ısıya dayanıklıdır. O yüzden biz burada daha çok e, krozeyi ısıtıcılara koyarız. Orada madde analizi yaparız. Termometre ise sevgili arkadaşım tabii ki de sıcaklık ölçer. Aman dikkat edin, içinde civa var. Civa olduğu için çok tehlikelidir. Kırılmasın, kırıldığı an kaçıyorsunuz değil mi? Şaka tabii ya, kırıldığı an kaçmayacaksınız. Hem kendinizi hem de insanları korumanız gerekiyor. Peki ne yapmanız lazım? Hemen size söylüyorum arkadaşlar. Kum. Kum dökmeniz lazım. Kırıldığı an kum dökülmesi lazım. Çünkü havaya karışmasın, solunum şeklinde alırsanız kanserojen etkisi var. Evet, büret gördüğünüz gibi musluklu. Bu musluk arkadaşlar çevriliyor. Dolayısıyla buradan damla damla şekilde e, akması gerekiyor. O yüzden biz bunu daha çok titrasyonda, yani asit baz tepkimelerinde kullanıyoruz. Deney tüpü santrifüjde kullanıyoruz arkadaşlar. Santrifüj dediğimiz şey e, çökmeyen maddeleri çöktürmek için kullanılan bir alet arkadaşlar. Temizlik maddeleri içerisinde deterjanlar sabunlara kıyasla çevreye daha çok zarar verir. Sanki demin cümlemde söylemiştim. Deterjanlar hmm, çevreye zararı varmış zaten burada koskoca çevre demiş. Hangisi olmalı arkadaşlar? Çevreye zararı olan C şıkkı olmalı. Diğer örneğe geçelim. Ambalajında tehlike uyarı işareti bulunan Hmm, tehlike, aman dikkat et değil mi? Tahriş edici bu. O yüzden bu nerede vardı? Dezenfektanlarda vardı demiştik. Cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizde işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayalım.